Merhabalar. Moodle içerisinde sınav etkinliği nasıl eklenir onu anlatacağım. Bunun için yapmanız gereken, sınav ekleyeceğiniz haftaya gelerek yeni bir etkinlik veya kaynak ekle seçeneğini seçmeniz gerekmektedir. Ardından sınavı seçmeniz yeterlidir. Açılan pencerede eklediğiniz sınava ait ad bilgisini girmeniz gerekmektedir. Daha sonra tanıtım bölümüne sınavla ilgili açıklama yaparak açıklamanın ders sayfasında görünmesini sağlayabilirsiniz. Bunun için yapmanız gereken, açıklamayı yazdıktan sonra dersin sayfasında açıklamayı göster seçeneğini tıklamanız gerekmektedir.
Zamanlama bölümünde sınavınızın başlangıç, bitiş tarihlerini belirleyebilirsiniz. Sınavınıza zaman sınırı koyabilirsiniz. Süre dolduğu anda neler yapılacağıyla ilgili de ayarlamaları bu bölümde yapabilirsiniz. Sınavınızı başlatacağınız tarihi etkinleştirerek tarih ve saat belirleyebilirsiniz. Sınavınızın bitiş zamanını etkinleştirerek yine tarih ve saat belirleyebilirsiniz. Buradan zaman sınırı koyabilirsiniz. Örneğin otuz dakikalık bir sınav gerçekleştirebilirsiniz. Buradaki kilit nokta sınavın bitiş tarihi, saati. Eğer bir dakika öncesine kadar öğrenci girerse otuz dakikalık süreç başlamış olacaktır o öğrenci için. Süre dolduğunda da açık uygulamaları otomatik olarak gönderildi seçeneği işaretlenirse sınavın bitimiyle işaretlenen tüm sorular e, sisteme gönderilir. İsterseniz ek süre vermek isterseniz de ikinci seçeneği seçerek ek süreyi aktif hale getirebilirsiniz. Bir sonraki önemli adımız not. Burada e, deneme hakkı bölümü bizim için önemlidir. Bir defaya mahsus e, girme hakkına sahip olmasını istiyorsanız deneme hakkı olarak biri seçebilirsiniz. Birden fazla vermek isterseniz de buradaki bölümden belirleyebilirsiniz. Düzen bölümünden her sayfada kaç soru görünmesini istiyorsanız onu belirleyebilirsiniz. İsterseniz hiçbiri, bütün soruları tek sayfada göster ya da her soru, her iki soru, üç soru, buradaki seçenekleri belirleyebilirsiniz. Daha fazla gösterden gezinti yöntemi de önemli bir adımdır. Buradan isterseniz serbest, isterseniz ardışık yapabilirsiniz. Hani kopya açısından ardışık daha çok tercih edilir. Öğrenci her soruyu bir sefer görme hakkına sahiptir. Geriye dönemez. İsterseniz serbest bırakarak istedikleri sorularda gezinme seçeneğine sahip olabilirler. Diğer bir seçeneğimiz soru davranışı. Soruları karıştır da yine bizim için önemlidir. Öğrenciler e, o anda aynı soruyu görmemesi adına soruları karıştır seçeneğine evet dersek öğrenciler farklı soruları farklı zamanlarda görecektir. Seçenekleri incele. Burada bütün seçenekleri pasif olduğuna dikkat etmek gerekmektedir. Bir sonraki adımımız hedefler bölümüdür. Burada e, bu sınavla ilgili hedeflerimizi seçmek için hedefler bölümüne gelip istediğimiz hedefleri seçebilirsiniz. Daha sonra isterseniz erişilebilirliği sınırla, gruplara sınırlayabilirsiniz ya da etkinlik tamamlayanlara sınırlayabilirsiniz bu sınavınızı buradaki ayarlardan. Daha sonra kaydet ve derse dön diyerek sınavınızı görmüş olduğunuz gibi artık eklemiş olursunuz.